Videomuzda arkadaşlar Rubik markasının Rubik markasının arkadaşlar Rubiks küpünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, dört çarpı dört arkadaşlar sanırım Rubik küp olması lazım arkadaşlar. Böyle güzel bir ürün. E, Rubik markası arkadaşlar. Bu Rubik markası sanırım Rubik e, küpün arkadaşlar kendi markası, yani bu kendi üreten orijinal markasının isminin Rubik olduğunu ben biliyorum. Ve yanlış olmasın öyle diye hatırlıyorum. Güzel bir Rubik küp arkadaşlar. Gerçekten böyle. E, yani üç çarpı üç de olabilir arkadaşlar bu. üç çarpı üç herhalde bu Rubik küp. Böyle güzel bir Rubik zaten. Rubik küpün arkadaşlar normalde hani başlangıç seviyesi yani bununla başlangıç seviyesi arkadaşlar bu seviye. Ee, arkadaşlar ee, arkadaşlar bir önceki videomuz var arkadaşlar. O videoyu ilgili gidebilirsiniz arkadaşlar. Yine arkadaşlar inceleme videomuzda görüşecek kadar. Hoşçakalın. E, yorumlar kısmı kapattık arkadaşlar. Tartışma kısmında arkadaşlar. E, inceleme kısmında e, istediğiniz arkadaşlar ürünleri yazabilirsiniz. on bir bin beş yüzden için de teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek kadar. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.